Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'tan yepyeni görüntüler getirdim. Yeni evlenen çiftimizden yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Yeni evlenen çiftimiz şimdi de balayına çıktılar ve balayından yepyeni muhteşem eğlenceli görüntüler paylaştılar. Demet Özdemir'den balayı görüntüleri geldi. Bu muhteşem balayı görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Düğünden sonra balayına çıkan Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'tan muhteşem kareleri sizler için paylaşıyorum. Eğer sizler de Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un balayından yepyeni muhteşem karelerini görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim.